Tam gibi görmüşken sen kalbime düşmüşsün. O oh. hangi zenginden düştün de yine kalbini büzmüşsün. Nasıl mak yok? Kendini zorlama dediler zor. Bu kız senle oynamaz bir sürü yok. İçinde yatla kağıtlar Sense boş. Koşma başkan dedim var bir var bir tam bir var var bir dedim var bir var bir kalbe ok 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 var bir var gece kal kal bir dedim varsa Senle ok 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 tam dibi görmüşken sen kalbime düşmüşsün o hangi genden düştün de yine kalbini büzmüşsün dediler pahalı pahalı hani.